Arkadaşlar merhaba. Bugün Tom Clancy Breakpoint oynayacağız. Yükledim. Ben biraz oynadım. Biraz dediğim 27 saat oynamışım. <laughs> Bu arada yeni kulaklık aldım. Mikrofonun sesi de böyle. SteelSeries Arctis Nova 1 aldık. Ses kalitesi iyi. Mikrofon da bu şekilde. Şimdi oyunda ben bayağı bir gezdim dolaştım. Map'i bu kadar. Şurası da var büyük ihtimal. Aynen. Map'i bu kadar büyük. Şurada da var biraz. Yani sarılar ana görevler. Maviler silah parçaları, eklentiler. Şu turuncular yan görev. Burası ana üs. İçeride işte cooperate falan oynayabiliyorsunuz. Diğer adamlarla beraber online oynayabilirsiniz. Soru işaretlerinde kutular oluyor. Ya da işte para birimi var bu oyunun. O oluyor. Burada loadout. Yani oyun çok oldu çıkalı. Ben daha yeni oynuyorum. <laughs> Şöyle burada bir sürü şey var. Silahım. Sarılar her zaman daha iyi oluyor işte. Mor var. Aynı Rare, Legend gibi bir düşünün. Kırabiliyoruz itemleri. Hepsinin bir özel gücü var. Kıyafetleri. Tekli. İkinci silah ben her zaman bomba atar kullanıyorum. Daha iyi. Bir sürü çeşit silah var. Burası da skill yeri. Bunlar ana skill'ler. Assault, Field Medic. Bunları levelleri de var tabi. Ben mesela Assault'u 20 level yapmışım. 18, 20 olacak. Uğraşıyorum. Skill'leri açtıktan sonra perkler falan var. Pasif şeyler de var. Skill'ler. Daha mesela bunda daha hızlı şey doluyor. Stamina doluyor. Customize'da bir şey yok zaten. Bu skill'leri hepsini açtıktan sonra Weapon Mastery açılıyor. 5 tane skill point doldu mu buradan tıkladığınızda bonus artı 25 veriyor işte. Handling, mobility vesaire. Perkler de burada. İşinize yarayacak olanı seçiyorsunuz. Artık kapışırken falan değiştirebiliyorsunuz. Burada görev tablosu, görev panosu. Burada attachment'lar var. Silahın, bütün silahların şeyleri.
İster parayla alabiliyorsunuz bunları. Oyun içi parayla. Yani oyunda kastığınız parayla. Ya da görevlerle, o mavi gösterdiğim şeylerle çıkabiliyor. Aynı şekilde silahlarının blueprintleri de var. Böyle. Bunları gidip buluyorsunuz. 800 para birim var. 800'e açabiliyorsunuz bunları. Şu şekilde. Bunlar şuralar ışınlanma yerleri. Fast travel'lar. Şuralar. Bunlarda buralarda titanlar var. Zor ölen araba robotları var. Öldürünce XP falan veriyor. Sürekli ana üsse gitmeden bu biyovakları kullanabiliyorsunuz. Burada shop'a giriyorsunuz. Silahlar. Para birimi bu işte. Ucuz. Hızlı kasılıyor. Bunlar işte zamanında açtığım silahlar. Bunları açabiliyorum. 15.000 liraymış bunlar. Bunlar 40.000. Bunlar 800. Bunlar hep 800'dür. Hiç sekmez. Değişiyor. Burada satma şeyleri var. Bunlar önemsiz. Araçlar var. Araç satın alabiliyorsunuz. Hepsinin hızı farklı. Tanklar var. Silahlı tanklar var. Helikopter var. Bunlar hepsinin özellikleri farklı. Mesela bir tanesi roket atarlı, birisi makinalı. Şöyle bunlar da takım arkadaşları. Takım arkadaşları da işte yere düştüğünüzde kaldırıyor vesaire. Kolay kolay ölmüyorlar. Onları kaldırabiliyorsunuz da. Şimdi 60 dakika boyunca %10 XP bonus alacağım. Şuradan bir helikopter çağıralım. Şunu çağıralım. Tabla kaybedip şey yapabiliyorsunuz işte. Menüyü vesaire. Silahta susturucu falan takabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Susturucu çok iyidir. Kullanın. Helikopteri çağırdık, bir gidelim. Şimdi şu aşağıyı bir basalım. Şuraya gidelim. Tamam, burasıymış zaten. Yürüyerek de gidebiliriz. Görevler uzun sürüyor. Yapması etmesi. Araca bin çık.
On your toes. We got hostiles nearby.
İn kalk. Kamera açısını değiştirebiliyoruz böyle.
Got one. Over there.
Aynı şekilde böyle aim alırken sol altla değiştirebiliyoruz. Herkese headshot tek atıyor.
That's the stuff.
Bütün silahlar.
Eyes on a hostile.
Body atmakla hiç uğraşmıyor.
What? We got hostiles!
Bad guy spotted.
Move your ass!
Adamın öyle bağırdığına bak. <laughs>
I see an automated turret.
Bunlar Intel.
I'll show you the area.
Haritada Biovac açtım şimdi. Ne bu? Nereye yapmışım? Burayı bulmuş. Aynı şekilde silahları falan da gösteriyor. Takım arkadaşı skill var.
I see a caller. Keep an eye on him.
Skill yapıyor. 4, 5, 6, 7, 8.
Spotted one there.
Bunlar da bunları hackleyip kapatabiliyoruz. Olur da çatışma çıkarsa bunlar bize saldırır.
Heads up, bad guy over there.
Roger that.
Güzel.
Clean kill, Ghost.
Thought about it, and I do want that transfer. I want to be a heavy gunner. I already got one here.
Şu hoparlör olan,
This makes sense.
hoparlör işareti olanı muhakkak vurun. Önce bunu vurun.
Who's that? Is someone there?
Enemies on the left.
Hostiles moving in!
Bu armorlu. Direkt headshot atın bunu.
Combat drones flying.
Bir yere yığın. Bundan şimdi bilgi alacağız. Ve görev yerini söyleyecek şimdi. Bunları
What should I make of this?
That's all the intel I got. Come on, just let me go.
Got anything to tell me?
I told you everything.
hepsini öğreneceğiz.
Just don't hurt me, all right?
What are you hiding from me?
Adamları siper olarak da kullanabiliyoruz.
I swear I told you everything.
Sorun yok.
Spotted one there.
Buna ateş atıyor.
Bad guy's down.
Battery's drained. Drone's out of the game.
Bunları açıyorsunuz.
Could have used it right about now.
Silah milah veriyor. 161 olan sayısı işte rank gibi bir şey silahın. Daha çok vurmasını sağlıyor ama silahın güçleri yazıyor zaten belli. Açalım. Sarı eldiven giyelim. Burada silah parçası var, onu da açalım.
You have skill orientation.
Tabancanın flash hider'ı çıktı. Şimdi şunu almaya gidelim. Bu da işte oyunun para birimini verecek. 500 ver, 500, 1000, 1500, 2000, 2500'e kadar veriyor. Oyunda sadece böyle third person var. Burada bir kutu daha var. Kutuyu da açalım. Bu helikopterde makinalı var. Bir de füze. Bu makinalıyı takım arkadaşı kullanıyor. M4A1.
You go. I'll catch up.
Şuraya gidelim. Eğer varsa orada Behemoth, Titan.
We got SAMs in the area. Let's drop our altitude.
Bakalım.
Area.
Aynen burada. Şu. Uzaktan böyle roketimizi atalım. O roket atıyor bize. Helikopterler tek rokette ölüyor. Patlıyor yani.
Roket atacak bana. Yani silahla da öldürebiliyorsunuz.
This thing is gonna blow any second.
Direkt patlamıyor.
Clear out!
En güzel yanı o. Arkadaşlar gelip kaldıracak şimdi.
Got a hostile.
<laughs> Hiç sıkıntı yok.
There. Much better. Look out. We got hostiles.
Yaralanıyor. Topallıyor. Hemen bandaj gibi bir şey sarıyor.
Got one. Over there.
Düzeltiyoruz.
Got a hostile.
Beni ta nereye atmış?
We got a chopper in the skies. Watch yourself.
We're clear. Enemy chopper's out of range.
Bayağı uzağa düşmüşüz. O roket atıyor şimdi.
We've been at it pretty hard, boss. You look like you need to rest.
Orada beni orada zannediyor hala.
Stay alert. We need to be ready for anything.
Beast mode. They figured out. Mortars! Find some cover! Combat drone deployed. Time to earn our money. We got mortars coming.
Bizim adamlar zor öldü. Ölse bile birbirlerini kaldırıyorlar.
We got a man hit.
Mortars! Hit the deck!
Ready to rock.
Orders inbound.
Careful, Ghost Lead. You need to... We got fix it down. We got a man down. Lost one. Mortars. Get down. Combat. Enemies attacking with mortars. Back in target. Over there.
Got a man down. I'll take care of him.
Ondan sonra buradaki kıyafet olan şey işte
All better.
üzerindeki kıyafetlerden bir şey açıyor. Yani gözlük oluyor. Ne bileyim, tişört, mişört. İki adet skill point çıktı buradan. Göz boyaması gibi bir şey çıktı. Şimdi hemen buradan bunları daha atlayamıyoruz. Başka yani pompalı da kullanmıyorum ben. Makinalı da. DMR'da bunlar önemsiz. Kalsın, biriktirelim. Evet. Bunları kırdırıyoruz. Parça veriyor. Aynı şekilde bunları da kırıyoruz. Bu yeşiller de ufak görevler. Yanında yanı. Bu araştırmalarda X veriyor.
Ana görevleri yapmıyorum bile neredeyse. Şunu yapalım. Önce şu şeyi bir yapalım. 10 kişiyi hızlı bir şekilde öldüreceğiz. Şu Ancient Harbor'u daha önceden biliyorum. Güzel orası. Skill var. Skill'le hızlıca adam öldüreceğiz. Z'ye bastığımızda bir True Grit diye bir şey var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama. O şekilde bir adam öldür diyor. 10 tane. Tek basışta.
Shit. Sorry, asshole.
Hey! Yo, I see movement ahead! Gonna light your ass up!
Normalde F'ye bastığımızda takım arkadaşları da sıkıyor onlara da. Bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Durduralım.
Bad guy spotted.
Heads up, bad guy over there.
I'll get a scan for you.
These results out.
Excellent work! Stay vigilant. Many hostiles on scan.
Hostiles in the area!
Damn! Nice killer!
Burası değildi galiba ya. Neresiydi orası? Daha güzel bir yer vardı. İnsanların iç içe olduğu. Büyük ihtimal burasıydı.
Combat drone activated. Time to shine, buddy.
The drone!
Engaging. Hostiles hit. Hostile in sight. There.
Şöyle de
You're all banged up, Nomad. Get your ass to some cover.
Yapmakla uğraşamayacağım çünkü. Şuraya ışınlanalım.
I'll size him up. Starting scan.
Burada insanlar aşağıda alt katta bak.
Yeah, there's nothing going on by me.
We are wildly outnumbered.
Same on my side.
That's it.
Quiet here too. No sign of ghosts.
Breacher sighted. Breacher on the objective.
Should investigate.
Ama bizim tekniğimiz dolu değil ki.
Scanning the area.
It's like they're relaxing.
One shot, one kill.
Just think we left.
Here. There's nothing around.
Scan shows a ton of hostiles.
Damn it. They know.
Evet, şu tekneyi bir dolduralım.
Deploying combat drone.
Keep the firepower going, Fix It.
Boss gun is gonna let one rip, boss. Damn, respect. Fuck! Watch incoming rocket! Ground drone sighted. Gotcha, boss. He's dead.
Scanning.
Everything's crystal clear.
Good time for a live one. Spotted a caller.
That'll do some damage.
Be careful.
He's down.
Lit one of them up.
Ya bir yine bitti ya.
Smoked him. Battery's empty. Drone's out.
The extra firepower would have helped.
Daha dolduralım.
Hostile down. Enemy down. Ooh, you got a gift. Smoked him.
Öldür lan beni hadi.
Activating the scanner. Nomad, you need to check those wounds fast.
Pompalı alacağım. Önce bir avaka girmemiz lazım. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Bu oyunu herhalde bitiririm. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.